Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kuşların dördüncü günü, yani hedefe getirdim. Yeni getirdiğim yavruların dördüncü günü bugün. Sağlıklı iki tane yavru var havada. Şimdi çekeceğim, güneş var. Arkadaşlar kuşlar daha dört günden beri uçuyor. Bakın tam karşıdalar. Yakınlaştırayım biraz. Taklayı döndü herhalde bir tanesi. Dönmek üzere ya da. Ee, sabah uçurdum. Ee, bayağı güzel geziyorlar. Oyunlu kuş gibi geziyorlar. Bugün eğitimin, eğitimin dördüncü günü. Bakın çok geniş geziyor arkadaşlar kuşlar. Ya cik diyebilirim. Cik yavru gibiler daha. Yeni getirdim zaten onları evden. Saate bakıyorum. üç dakika olmuş. Tam on yedide kaldırdım. Yani saat pardon on sekiz ellide kaldırdım. on sekiz elli üç geçiyor. üç dakikadır havadalar. Merak ediyorum. Taklayı dönmemiş kuş ne kadar havada kalır? Bakın şu an havadalar. Bir tanesi çikolata, bir tanesi de Arap. Nerede olduklarına bakalım. Bayağı yüksek uçuyorlar. Yani şu binaların seviyesinde uçuyorlar. Bakın açıldılar karşıya doğru. Mart ayı bitti. Nisan'ın ee, ya ikisi ya üçü bugün. Bayağı da yükselmeye başladılar. Şu an bayağı zirveye doğru çıkıyorlar. Nisan'ın evet, beyaz bulutların oradalar. Bir tanesi çok sürat yapmaya başladı. Tabii korkuyor hayvanlar. Kırlangıçlardan falan korkuyorlar. Neyse ki atmaca sıkıntısı şu an için görünmüyor. Arap bu tarafta. Diğer çikolata da orada. Kırlangıçları atmaca sanıyorlar herhalde. Çok böyle panikli uçmaya başladılar.
Şu an şöyle karşı tarafa doğru tam bu tarafta. Birbirlerinden ayrıldılar ama biri yukarıda kaldı, biri aşağıda kaldı. Arap geldi böyle. Gidişat güzel yani sağlıklı yavrular. Kan sağlam. Evet, birbirini buluyorlar. Burada bir tane var. Yanık büyüyen. Bir yavru mavimiz var burada. Bir tane çakmaklımız var Tyson'lardan. Yavru maviyi de yeni getirdim. Çikolata zaten daha uçmaya başlamadı. Alçaldılar, bu tarafa doğru geliyorlar. Bugün kaç e, sabah gerçi uçtular. Oh, taklayı çevirdi. Bu da bizim üç metre yarışma için kurduğumuz sopa. Ağaca bağladım onu. Hedef hemen zaten burada. Pist. Kuşların indiği pist. Bak, çikolatanın taklayı çevirdiğini gördüm. Sabah da şüphelendim. Dedim herhalde taklayı çevirecek bu. Arap'ta daha bir şey yok. Arap çikolatadan biraz daha küçük. Ee, bu çikolatalar zaten taklayı çevirdikten sonra çabuk yol alıyorlar. Bakalım ilerleyen günlerde, Ramazan'da da boşuz inşallah. Oyuna sokacağız. Şu an e, bayağı uzaklaştılar. Bu tarafa doğru geliyorlar. Neredelermiş? Evet, yukarıdalar. Bak yine çevirdi taklayı. Maşallah sana. Evet, çevir, çevir hadi bakalım. Birleştiler şimdi.
Bu arada çayımızı da dolduralım. Hep kuş kuş olmaz. Evet. Yakınlaştırayım şöyle. Tam karşıdalar. Bu arada on dakikayı doldurdular. Evet, on beş dakika oldu. Yerde kuş yok ama kümesten kuş çıkabilir. Bir bakayım ben. Ben senin tam üstüne bak. Kuşlar. Tamam, buraya kuşlar inecek, tamam mı? Ben bu tarafa gidiyorum. Kuşlar yerine insin, tamam mı? Hadi bakalım. yirmi dakikayı doldurmak üzereler. Havada kalmayı öğrendiler arkadaşlar. Zaten e, ilk ikinci günü belli ettiler. Yok kesinlikle ne kaldı.
Havada güneş batınca biraz karanlık oldu. Ama kuşlar hala uçacağım diyor yani. Ee, sabahleyin izin verseydim bir o, o hangisiydi o? Arap mı o galiba? Sabahleyin pırıltı verdim, indirdim. Çok açıldılar. Yeni yavru oldukları halde çok açıldı kuşlar. Yönünü kaybetmesinler dedim. İndirdim. Yoksa sabahleyin bir sağlam yarım saatleri vardı. Bir tanesinin kanatlarından ıslık sesi geliyor. Evet, geldi. Aferin. Kuşlarımız yerine indi arkadaşlar. Şu batan nereye düştü? Bakalım alt, alta düşmüş. Uçan kuşlarımız bunlar arkadaşlar. yirmi beş dakika gibi uçtular. Saate bakıyorum tekrar. Heh, minik yavru da çıktı. Yok bu şey çakmakla. Diğer yavrular da gelir şimdi. Mavi kaldı içeride. Birkaç gün sonra saatini doldurur bunlar. Yani ya bunlar zaten böyle. Yani huylarını, sularını, kuşların huyunu bildiğim için artık saat problemi olmuyor bunlarda. Artık indirmeye uğraşıyoruz bu sefer de kuşları. Oyuna girdikleri zaman, teke aldığım zaman özellikle kısa zaman içerisinde iki saati, üç saati buluyor bunlar. Bol seferde çalışıyorlar.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kuş taklayı bir türlü uçuramıyor. Bu yavru da yanık büyüdü. Ama o da uçacak yakında. Arkadaşlar iyi izlediğiniz için teşekkürler.